Marvel stüdyolarının Disney Plus'taki yeni dizisi She-Hulk yazın sonlarına doğru ortalığı yıka döke gelmiş bulunuyor. Hepinizin benim Hulk'ı ne kadar çok sevdiğimi bildiğinizi düşünüyorum. O yüzden bu diziyi de büyük sabırsızlıkla bekliyordum ve dizinin ilk 4 bölümünü Londra'da çok keyifli bir etkinlikte izleme şansına eriştiğim için de çok mutluyum. Çok güzel bir Londra vlogu da çektik. Anıl şu an onu kurguluyor. O videoda hem yeni alışveriş çılgınlığımızı hem de She-Hulk etkinliğini izlersiniz diye düşünüyorum. Şimdi ben ilk 4 bölümü orada izlemiş olsam bile size spoiler vermeyeceğim tabii ki ve bu videolarda neler olabileceğine dair tahminlerde de bulunmayacağım. Buna emin olabilirsiniz. Sadece birinci bölümdeki detayları konuşacağız ve bu sefer diziden alakasız teoriler bile çıkarabiliriz. Çünkü konuşacağımız harika detaylar olacak. O yüzden hazırsanız başlayalım.
What is the responsibility of those with power?
Öncelikle dizideki ilk cümleler dizinin özeti gibi aslında. Çünkü bu dizinin konusu bize güç sahibi olanların bu gücü kullanmakta ne kadar özgür olduğuna, kime hesap vermesi gerektiği hakkında ve bu gücü ne için kullanıp kullanmamasının önemi hakkında bir tartışma açmış oluyor. Daha önce Sokovia Anlaşması gibi büyük çatışmalarla bu konuyu işlesek de şu an bir süper kahraman ortalıkta gezinmekte ne kadar serbest tam olarak bilmiyoruz. Ve bölümün sonunda Jennifer'ın da sahip olduğu gücü kullanmak zorunda hissetmesi yasalara bakış açısını değiştirecek tabii ki.
Now you just have to top it off with a savage Jen Walters look.
What?
Burada Nikki'nin kullandığı vahşi sözcüğü, yani savage sözcüğü 1980 yılında Stan Lee'nin bize sunduğu ilk Savage She-Hulk çizgi romanına bir göndermeydi. Çizgi romanda Jennifer ölümcül bir şekilde yaralandığında kuzeni Bruce Banner onu kurtarmak için tek çareyi ona kan vermekte buluyordu ve ona kan verince de Jennifer Hulk'a dönüşüyordu. Dizide bunu kazadan sonra tesadüfen kanlarının birbirine karışması şeklinde hızlıca çözmüşler. Çünkü 15 yıldır Hulk sorunuyla savaşan Bruce Banner gibi bir dahinin ne olacağını düşünmeden Jennifer'a kan vermesi pek de mantıklı olmayacaktı. Yine de bu kısmı aradan çıkarmak için çok hızlı geçiştirdiklerini düşünüyorum. Jennifer'ın odasına dönersek, odada Kaliforniya Üniversitesi diplomasını, bardağını, güçlü kadın motivasyon kitabını ve üzerinde çalıştığı dosyaları görüyoruz. Çünkü bu kadın kariyerinde koşturan biri ve bizim de bu dizinin bir avukatlık dizisi olduğundan emin olmamızı istiyor. Ama aynı zamanda bizim bu diziyi Hulk için izlediğimizin de farkında. Kuzenler arabada giderlerken Bruce'un kolunun hala yaralı olduğunu gördük ve onu en son Shang-Chi filminin ek sahnesinde aynı şekilde görmüştük. Biraz kafamız karıştı ama öğrendik ki Banner Bey normal insan formuna dönmesini sağlayan bir cihaz geliştirmiş. Kolunun iyileşmesine birazdan geleceğim. Arabada Jennifer, Kaptan Amerika'nın biriyle birlikte olup olmadığına dair bir teori ortaya atmış durumda ve bu bölümün ek sahnesinde Steve Rogers'ın 1943 yılındaki USO turunda oldukça eğlendiğini görmüş olduk.
Yes, I knew it.
Benim aklıma 1943 yılından bir sahne geldi.
Hi.
What are you doing here?
Ama tahminen Steve arkadaşlarına bu kızlardan birini anlatmış olmalı. Kim bilir, belki kaptanın şu an 80 yaşında bir çocuğu da vardır. Belki de Kaptan Amerika arkadaşlarına bir şeyler uydurmuştur. Kim bilir? Sorsanız da anlatmazdı zaten.
No. No, I don't think I will.
Şimdi öncelikle bu dizinin dördüncü duvarı yıkması ve izleyiciyle direkt iletişim kurması hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü çoğu kişinin aklına Deadpool'un geldiğini biliyorum. Henüz Deadpool daha yokken bile She-Hulk çizgi romanlarda okuyucuyla iletişim kuran, bulunduğu sayfayı bile yırtan eğlenceli bir karakterdi. O yüzden bu yeni bir durum değil, o konuda anlaşalım. Dizide Jennifer'ın Hulk olduktan sonra bizimle iletişim kurmaya başladığını gördük ve bu bir şekilde onun başka bir farkındalığa geçtiğini gösteriyor. Dizinin yazarları She-Hulk'ın izleyiciyle konuşmasının arkasında çok daha derin bir anlam olduğunu ima ettiler ve bunun bir nevi çoklu evrenlerde olduğunun farkına varmakla ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum. Doctor Strange'in ikinci filminde başka bir evrene geçiş yapan Wanda'nın bir anda direkt kameraya baktığı sahneyi hatırlıyorsunuzdur. Sanırım bu diğer evrenleri hissetmek gibi bizim de var olduğumuz hissettiklerini gösteriyor. Bir nevi biz bir Watcher'ız gibi düşünüyorum. Marvel evrenini izliyoruz ama müdahale etmiyoruz ve o evrendeki bazı kişiler bunun farkına varmaya başlıyor olabilirler. Bu diziyi kaleme alırlarken en çok Fleabag dizisinden esinlendiğini söylemem gerek. Ve Fleabag hayranları zaten bunu bariz bir şekilde görecektir. Ama dizinin yönetmeni bu projeyi ele alınca ilk aklına gelen Ally McBeal olmuş. Eğer izlemediyseniz dördüncü duvarı yıkan bu avukat kızımızın da dizisini izleyin derim. Hem müzikleri çok güzel hem de genç Robert Downey Jr. izlemek de ayrı bir keyifli tabii. Yolda karşımıza çıkan uzay gemisinin Sakaar'dan gelen 8. sınıf bir kargo gemisi olduğunu öğrendik ve aslında bu gemi Thor Ragnarok filminde Sakaar'dan kaçırdığımız Grandmaster'ın kendi gemisiyle aynı türden. Hulk 2 yıl boyunca Sakaar'ın en gözde şampiyonuydu biliyorsunuz. O yüzden konu oraya bağlanabilir, bağlanmaya da bilir ama çoğu kişinin bana World War Hulk mesajı attığını da gördüm. Çünkü geçen haftalarda böyle bir filmin dedikodusu olduğundan bahsetmiştim. Çizgi romanda Hulk Sakaar'dayken kendi krallığını kurmuştu ve aşık olduğu kraliçesi hamileyken korkunç olaylar yaşanmış ve Hulk her şeyini kaybedip hiç olmadığı kadar öfkeli bir şekilde dünyaya dönmüştü. Ve onu uzaya gönderen herkesten intikam almak adına bir dünya savaşı başlatmıştı. Ve daha sonra Hulk'ın oğlunun bir şekilde doğduğunu da öğrendik. Sinematik evrende hiç böyle bir şey izleyemedik ama yeniden Sakaar konusunun açılması ister istemez bize tüm bunları yeniden hatırlatıyor. Yapacak bir şey yok. Ayrıca birkaç sene önce Hulk'ın kendi kolunu iyileştirmek için bir deney yapacağına ve kolunu iyileştirse de yeniden kontrolü kaybedeceğine dair bir teori videosu çekmiştim. Tüm bu yaşananlar Hulk için sadece bir basamak.
Banner'ın o kolu mutlaka tedavi etmesi gerekecek ve iş çizgi romanlardaki gibi çığırından çıkabilir. Çok yerinde bir bağlantı kurdum. Çünkü She-Hulk dizisini izlerken Banner'ı da o dizide mutlaka izleyeceğimizi biliyorum ben. Güzel bir videoydu. İzlemediyseniz izleyin derim. Çünkü bu bölümde Zeki Hulk'ın kendi kolunu iyileştirdiğini ve bunu yaparken kendi kanıyla evrilen Jennifer'ın kanını kullandığını öğrendik. Banner'ın kanı Jennifer'ı değiştirmişken şimdi de Jennifer'ın kanının Banner'ı değiştireceğine dair bir düşüncem var. Ama bu uzun vadeli bir teori olarak yine kenarda kalsın. Çünkü bu dizi Hulk'la ilgili değil, She-Hulk'la ilgili. Sonraki bölümlerde odağımızın Banner olmadığını söylemem gerek. O yüzden rahat rahat konuşuyorum. Jennifer ilk dönüşümünden sonra kendini ormanda bulup bir bara sığındığında tuvaletteki kadın grubunun ona yardım etmesi çok komikti bu arada. Ve dışarı çıktığında da bir grup erkeğin onun üzerine yürümesi de tabii ki şaşırtıcı değildi. Bu kısımda Jennifer'ın ikinci kez dönüştüğünü gördük. Dizide She-Hulk'a dönüşme sahnesinde biraz hızlı geçtiklerinin farkındayım. CGI olarak da mükemmel olmayan yerler olduğunun da çok farkındayım. Ama bunun bir sinema filmi olmadığının da farkındayım. She-Hulk'ı oynayan Tatiana Maslany'nin oyunculuğu da çok hareketli. Doğaçlama ve bol mimikli olduğu için bunu bozmadan bir iş çıkarmak istemişler. O açıdan memnunum. Çünkü bu sırada sinema filmi kalitesine olabilecek yakınlıkta 9 bölüm çekmek çok zor bir iş. Boşa dil uzatmanın, buna takılmanın pek bir anlamı yok diye düşünüyorum. Bu sırada barda sol taraftaki QR kodunu okutursanız She-Hulk'ın ilk çizgi romanını bedava okuyabilirsiniz. Onu da belirteyim. Ayrıca bara gelmeden önce dizide bir Roxxon benzin istasyonu gördük. Marvel evreninde pis işler çeviren bu şirketi birçok yapımda defalarca gördük ama henüz Roxxon'un perde arkasını hiç aralamadık. Umarım ona da sıra gelecektir. Ve nihayet Hulk'ın sahil evinde uyandığımızda bir tişörtle karşılaştık ve bu tişörtün Tony Stark'ın tişörtü olduğuna eminim. Çünkü kendisinin müzik grubu tişörtlerini sıkça giydiğini biliyoruz ve bu yeri de Bruce'la birlikte yaptıklarını ve bolca takıldıklarını da biliyoruz.
He used to joke that it was a loner, that one day he'd just swing by and take it back.
Bu gizli laboratuvarı ona hediye eden de Tony'ymiş zaten. Bazen de Tony ile birlikte inşa ettikleri barda takılmış, birlikte baş harflerini masaya kazımışlar ve Tony sarhoş olup Steve Rogers hakkında şikayet edip duruyormuş. Tony'nin Banner'ı bir psikolog yerine koyduğunu biliyoruz zaten.
I'm not that kind of doctor. It's not my training.
So?
I don't have the
What, the time?
temperament.
Tony blip sırasında kendi ailesini kurup kendi evine kendi sistemini kurarken Bruce da Hulk'la bir olmayı burada öğrenmiş. Bunu Endgame'de biliyorduk ama Banner için bu sistemi Tony'nin kurduğunu bilmiyorduk. Evde Tony'nin bir demir lejyon kaskını görüyoruz ve arkada Hulk'ın Sakaar'da taktığı miğfer duruyor. Ama bu miğferi yanında getirmediğini biliyoruz. Yani belki de bir replikadır veya belki de bu Bruce'a kargolanmış bir mesaj olabilir. Ondan emin değilim.
Eskiden Bruce'un Hulk'tan kendi formuna geri dönmesinin farklı yollarını konuşurlarken ilk Avengers filmindeki gibi havadan yere çakılma, Hulkbuster'dan dayak yemesi gibi robot tarafından dövülme ve Natasha'nın onu sakinleştirmesi gibi farklı detayları da bize hatırlatmış oldular. Ama Hulk'ın en büyük travması insanların ondan korkmaları ve dünyada kimsenin onu sevmediğini düşünmesiydi biliyorsunuz ve bu yüzden Infinity War'da ortaya çıkmayı reddediyordu. Burada Banner'ın insanlar seni bir canavar olarak görürse bu asla geçmez dediğini duyduğumuzda da aslında hala onun içinde bir yerlerde bu konu yüzünden çok üzgün olan bir Hulk olduğunu anlayabiliyoruz. O yüzden de bir an önce Jen'in eğitimine başlamamız gerekiyor. Jennifer'ın DNA yapısı Bruce'unkine benzediği için onun için ölümcül olabilecek bir kan transferinden etkilenmediğini öğrendik ve bu da eğer akraba olmasalardı Jennifer'ın korkunç bir şekilde ölmüş olabileceği anlamına geliyor. Yapılacak testler arasında stres testi var ve stres denilince Jennifer'ın aklına Pixar filmlerinin gelmesi çok komikti. Ters Yüz filminde Bing Bong'un öldüğü sahneyi hatırlayınca bile Hulk'ın yüreği nasıl burkuluyor görüyorsunuz.
When Bing Bong jumps out of the wagon and inside out.
No! Oh, Bing Bong. No, no, stop.
Ben de tüm Toy Story filmlerinde anksiyete sorunu yaşamadan duramıyorum mesela. Dizide Jennifer'ın bir an önce kariyerine dönmek için çalıştığını ve süper güçlü falan olmak istemediğini görüyoruz. Çünkü bu kadının okuyup çalışarak kendine yaptığı bir yatırım var ve bu yatırımın boşa gitmesini istemiyor. Çok güçlü olup bir şeyleri parçalamanın biraz daha erkeklerin özenebileceği bir şey olduğunu farkında diyelim. Ve kısa sürede Hulk formuna istediği zaman dönüşüp normale dönmeyi ve her zaman kendi bilincinde kalmayı hemen öğrenmiş durumda. Hulk'ın hikayesi her zaman güç odaklı değil, aksine duygusal ve psikoloji odaklı bir hikaye olmuştur biliyorsunuz. Çünkü içine kapanık, travmatik şeyler yaşamış olan ve her şeyi içine atan sessiz birinin bir kaza sonucu sinirlendiğinde yeşil bir deve dönüşmesini okuyorduk. Bunun sebebi Banner'ın içinde biriken öfkenin fiziksel olarak dışa vurumuydu. Çünkü ilk Avengers filminde dediği gibi o zaten her zaman öfkeliydi. Sadece öfkesini Banner olarak göstermeyi hiç becerememişti. Ama şimdi zor da olsa Hulk'la anlaşmış durumdalar. Jennifer'ın hikayesinde ise saf bir Hulk gücüne değil, biraz kadın erkek farkına da odaklanmışlar doğal olarak ve bu genellemesi yerinde olan bir seçim olmuş. Jennifer'ın dediğine göre günlük hayatında her zaman öfkelenip sakinleşen, sokakta laf atılan, aşağılanan, objeleştirilen veya küçümsenilen bir dünyada yetişmiş bir kadının şu an öfke patlaması yaşayıp kendini kaybetmemesi çok normal. Sakin kalmayı biliyor zaten. Banner'ın burada yaptığı şey sadece Hulk'a, yani öfkesine ve stresine odaklanıyor olmak ama zaten daha küçük yaştan bu yana sık sık sinirlenip sakin kalmayı sağlıklı bir şekilde becerebilen birine kendine mukayyet olmasını öğretmeye çalışıyor. Kaya fırlatma sahnesindeki gibi Hulk çok daha güçlü olabilir ve Banner içindeki öfkenin kontrolünü 15 yılda zar zor sağlamış olabilir. Ama She-Hulk'ın olayı zaten hayatta büyük zorluklar hep varken bir Hulk'a dönüşmenin bile Onun kendi hayatına ve zorla inşa ettiği kariyerine engel olmasına izin vermemesiyle ilgili. Tüm bunlar bir yana birazcık da olsa Hulk'ı sinirlendirebildiği için kendisine çok teşekkür ederiz. Ya ikisinin kavga etmeleri çok komikti ama barı yıktıkları için Hulk'ın çocuk gibi üzülmesi çok daha komikti. <laughs>
My bar!
Sorry.
You're fixing it.
Ayrıca nihayet Hulk'ın meşhur el çırpma hareketini tekrar görebildik. Bu hareket Hulk'ın imza hareketlerinden biri aslında ama pek kullanmıyorlar. Sonuç olarak en son duruşma sırasında Titania adlı bu kadının içeri daldığını gördük. Bu karakteri The Good Place dizisinden de hatırlayacağınız Jameela Jamil oynuyor ve buraya neden daldığı pek net olmasa da daha sonra anlam kazanacak tabii ki. Burada önemli olan Jennifer'ın mecburen Hulk formuna geçmek zorunda kalmasıydı ve böylece Jen Walters'ın ilk She-Hulk kahramanlığını da izlemiş olduk. Bu arada mahkeme salonunda duruşmayı resmedenleri biliyorsunuzdur. Artık dijitale geçmişler. Bunu bilmiyordum ama mantıklı olmuş. Dizinin kapanış jeneriği de mahkeme çizimleri stilinde yapılmış. Ek sahnede de Kaptan Amerika'yı ve Amerika'nın poposunu tekrar anıp birinci bölümü bitirmiş bulunuyoruz. Şu an sonraki 3 bölümde de neler olacağını bilmek çok ilginç bir his arkadaşlar. Ama tek söylemek istediğim, her hafta farklı bir şekilde bizi eğlendirecek olan bir dizi yapmışlar. Kendini çok ciddiye almıyor olması da çok güzel. Bunun gibi genel görüşlerimden şu anda hazırlanan vlogumuzda da bahsettik. She-Hulk etkinliğini ve Londra turumuzda izlemek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın o yüzden. Hatta henüz gelmemişse şu videolardan birini de izleyebilirsiniz. Ben şimdilik kenara çekiliyorum. Instagram'a güzel bir reel hazırladım. Çok da güzel fotoğraflar paylaştım. Onlara da bakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Captain America! Fuck!
What the shit?